Bu ödül mü ya? Nohutlar.
Evet. <clears throat> Dolu yağıyor Berat.
Ne?
Dolu yağıyor.
Abi bunu paylaşalım mı baba? He?
Ha?
Bunu paylaşacak mıyız?
E çek de paylaş.
Ay YouTube'da paylaşacak mıyız?
Sen konuş işte. De ki şu an İstanbul'a
İstem şu anda İstanbul'un dolu, dolusu yağıyor.
İstanbul'un dolusu olmuyor. İstanbul'a dolu yağıyor.
İstanbul'a do, dolu yağıyor.
Kafana bile düşüyor.
Kafama bile düşüyor. Aha.
Tamam, fazla yaklaşma. Ne kadar büyük.
Ne kadar büyük.
Nohuttan büyüktür.
Doğrular.
Fındıktan büyük.
İş, biz nohut dikmiştik. İnşallah nohutlar ölmez.
Tamam geç çekil hadi. Yap.
Şöyle.
Kapı.
Dur şöyle.
Kendini de göster.
Arkadaşlar. Sen benim yap.
Ya.
Arkadaşlar. Şimdi bunlar dolu. Çok güzel dolular. Sizin orada doluya gelsin be.
Tamam. Oo, ne kadar büyük böyle.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Çekil çek.